Yalnızlık nedir bilir misin sevgilim? Yalnızlık güçlü olmaktır. Yalnızlık gidenin arkasından bakıp ona bir hoşça kal diyebilmektir. Yalnızlık gidenin gidişini kabul edip sevgisini kalbinin en derinlerine sonsuza kadar gömebilmektir. Yalnızlık korkmadan, bıkmadan yaşayabilmektir. Ve yalnızlık şu hayatta önce kendini sevmektir, kendini sevebilmektir. Kendini sevmeyen bir başka canı nasıl sevebilir ki? Unutma ki bir can, bir canı ne kadar severse sevsin, sevginin temelindeki asıl güç hep yalnızlıktır. Sevgi, yalnızlığı daima göze alabildiğinde güzeldir sevgilim. Eskiden çok korkardım yalnızlıktan ama artık hiç korkmuyorum. Çünkü biliyorum ki korkuların bittiği yerde yalnızlık başlıyor. Yalnızlıklar değil mi insanı büyüten? Yalnızlıklar değil mi insanı güçlendiren? Yalnızlıklar değil mi sevgiyi sevgi yapan? Korkmadan yaşayacaksın yalnızlığını, korkmadan. Önce kendini severek ve kendini sevgiye, sevilmeye layık görerek yaşayacaksın. Yalnızlık güçlü olabilmektir sevgilim. Sevgi yalnızlıktır.